Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iğne oyasından kelebek modelinin yapılışını paylaşacağım. Daha önceden zürafamı yaparak hazırladım arkadaşlar. Şimdi hemen birinci zürafaya iğnemi batarak düğümümü atıyorum. Hemen bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak geri dönüyorum. Ve buraya sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Küçük bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar aşağıya geri dönüyorum. Şimdi 3 tane zürafa yapacağım. 3 tane zürafa yaptım. Üçüncü zürafamdan geri dönüyorum. Yine aynı şekilde sinek kanadı yapacağım. Küçük bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum ve aşağıya dönüyorum. Şimdi arkadaşlar kelebeğimi yapabilmek için sinek kanadının yanına hemen aynı boyda bir tane pırpır yapıyorum. Aynı zürafaya battım. Şu şekilde. Sinek kanadı ile aynı boyda bir tane pırpır yaptım. Şimdi tekrar 4 tane zürafa yapacağım.
4 tane zürafamı yaptım. 4. zürafamdan geri dönüyorum. Şuradaki gibi tam tersini yapacağım. Pırpırın içine iğnemi batıyorum. Tekrar zürafama geri batıyorum. Geri dönüyorum. Ve pırpırımı yapmış oluyorum. Şu şekilde. Şimdi yanına diğer sinek kanadını yapacağım. Hemen küçük bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine battım. Tekrar aşağıya geri dönüyorum. Şu kısma kelebeğimi yapacağım arkadaşlar. Şimdi tekrar 3 tane zürafa yapacağım. Üçüncü zürafamdan geri dönüyorum. Ve buraya da sinek kanadı yapıyorum. Kelebeklerin sıklığını ya da genişliğini kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Ben 2 tane sinek kanadı yapacağım arasına. Siz dilerseniz daha fazlalaştırıp veya eksiltebilirsiniz. Bu şekilde yeşil kısımlarını tamamlayacağım arkadaşlar. Yeşil kısmını tamamladım arkadaşlar. Şimdi de kelebeğimizin yapılışına geçiyoruz. İğneme pembe ipimi taktım. Hemen pırpırın içine iğnemi batıyorum arkadaşlar. Düğümümü atacağım. Şu şekilde düğümümü attım. Bir sonraki pırpırın içine batıyorum.
Şu şekilde bir göbek oluşturuyoruz. Şimdi bu ipin içine tekrar batarak geri dönüyorum arkadaşlar. Şu şekilde geri döndüm. Ve buraya hemen sinek kanadı yapacağım. Küçük bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Tekrar pırpırın içine batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Şimdi ikinci sinek kanadımı yapacağım. Tekrar küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Pırpırımın içine tekrar batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Şimdi buraya iki tane sade pırpır yapacağım. Şu şekilde birinci pırpırımı yaptım. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Diğer karşı taraflarına da yine iki tane sinek kanadı yapacağım şimdi. Bir tane küçük pırpır yapıyorum.
Tekrar pırpırıma batıyorum. Tekrar aşağıya döndüm. İkincisini yapıyorum şimdi. Tekrar küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırıma batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. Pırpırıma tekrar batıyorum. Tekrar aşağıya dönüyorum. İpimi koparıyorum. Şu şekilde kelebeğim tamam oldu arkadaşlar. Şimdi iğneme krem ipliğimi taktım arkadaşlar. Kelebeğimizin antenlerini yapacağız. Hemen pırpırın içine iğnemi batıyorum. Pırpırımın içine tekrar batarak küçük pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Tekrar ikinci pırpırı yaptım arkadaşlar. Diğer pırpırın içine batıyorum. Onu da aynı şekilde birincide olduğu gibi pırpır yapıyorum. İplerimi koparıyorum.
Kelebeğim tamam oldu. Diğerlerine de kelebeklerimi yaparak modelimi tamamlayacağım arkadaşlar. Diğer kelebekleri de yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelim tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.